Ve meclisin açıldığından bu yana kademeli emeklilik meselesinin, staj çıraklık meselesinin, emekli maaşı meselesinin ne kadar fazla gündem olduğunu buradan sık sık sizlerle paylaşıyoruz. Meclisin açılması güzel oldu. Muhalefet Partisi milletvekillerinin yaptığı açıklamalar da güzel devam ediyor. Ki umarız devamı gelir. Şöyle Sayın Nurten Yontar arkadaşlar mecliste çok güzel açıklamalarda bulunmuş arkadaşlar. Kendisi hem kademeli emeklilik meselesinden tutun diğer meselelere kadar E Y T'den başlamış, çok güzel konuşmuş. Şimdi onu dinleyeceğiz. Ben susacağım. Kademeli emeklilik haktır demiş. Emeklilikte Adalet Derneği'nin yaptığı girişimlerle en azından verdiği destek, Sayın Yontar'ın verdiği destek mecliste umarız devam eder. Biz de buradan paylaşmaya devam ederiz. Gelin şimdi beraber dinleyelim.
Sayın Başkan, kamuoyunda E Y T olarak bilinen düzenleme marifetiyle sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda ve öncesinde sigorta girişi yaptıranlar kırk üç yaşında emekli olurlarken dokuz Eylül ve sonrasında sigorta girişi yaptıranlar altmış yaşını beklemek zorundalar. S G K girişi dokuz Eylül doksan dokuz sonrası olan milyonlarca vatandaşımız emekli olabilmek için on yedi yirmi yıl daha fazla çalışmak zorundalar. Söz konusu bu durum anayasanın eşitlik ilkesine ve sosyal güvenlik hakkına açıkça aykırıdır. Bu adaletsizliği ortadan kaldıracak olan tek düzenleme kademeli emeklilik düzenlemesidir. Kademeli emeklilik düzenlemesi hayata geçirilinceye kadar bu haklı mücadelenin ve bunun için yıllardır mücadele veren emekçilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Kademeli emeklilik haktır.